Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün 15 Haziran Cumartesi günü, Kurban Bayramı'nın Arefe günü 2024 yılı. Bahçelerimizde gördüğünüz üzere külleme başlamış durumda. Filizi alınmayan bahçede özellikle çok daha hızlı yayılıyor. Gördüğünüz gibi burası yeni tırpan yapılmış. Bir hafta önce tırpan yapılmış. Muhtemelen tırpan yapılmadan önce ottan başladı bu. Yerden mantari hastalık olan külleme dallara kadar henüz sıçramamış. Acilen filizi alınırsa belki durdurulabilir. Ama yeni sürgünlerde, yeni filizlerde gördüğünüz gibi ilk önce böyle başlıyor zaten. Şöyle benek benek küf şeklinde. Zaten bu bir mantari hastalık. Buraya ilaç atılmadı. Burası kardeşimin bahçesi. Şimdi hemen ileride 5 Ocak ileride bizim yerimiz başlıyor. Biz Mart sonunda Mart başında videomuz vardır. Külleme ilacına karşın ilaç da atmıştık. Küllemeye karşı önlem olarak ilaç da atmıştık ama biz küllemeyi engelleyelim diye tırpanımızı da erken yaptık. Onu da söyleyeyim. Tırpanımızı da erkenden yaptık. Bakın bu ottan başlıyor. Gördüğünüz gibi ocağın dibindeki ottan başlıyor. Oradan filize sıçrıyor. Işkın dediğimiz filize. Filizden yukarı doğru yayılıyor. Devam ediyor. Devamında bu dala sıçrayacak. Bak şurada artık dalla buluşmuş filiz. Bu dala sıçrayacak. Daldan da fındığa bakın yeşil kokarca yakaladım size. Buyurun. İş üzerinde yeşil kokarcayı yakaladım bu arada. Fındıkta da zaten bakın burada külleme de başlamış. Şunu bir öldürelim. Şu yeşil kokarcayı bir öldürelim. Bakın gördüğünüz gibi başlamış. Fındığa da geçmiş. Artık fındığın bakın şu beyazlıklar küf, yani küllemenin fındığa da geçtiğini gösteriyor. Çok acil bir şekilde şimdi kardeşime ileteceğim. Buranın filizini aldırması lazım. Bu geçen yılda fındık vaktinde filizini almamış. Tamamen bakımsız bir bahçe arkadaşlar. Biraz da sebebi çok daha hızlı ve bu kadar çok yoğun olmasının sebebi aslında o. Yani geçen yıl da sürgünü alınmadığı için çok pis Ve haliyle bu hale geliyor. Şimdi buradan itibaren bizim yere geçeceğiz. Bizim bahçede de aynı şekilde devam ediyor. Yani bu dediğim gibi yerden yayıldığı için zaten oradan buraya da sıçrıyor. Bakın fındık zuruflarında bu şekilde kızarmalar, şu beyazlaşma sonra kızarmaya dönecek. Sonra bu mantardan kurtulamadığı için bu fındık çotana dökülecek, gidecek. Yani hani hep bizim fındıkçımız diyor ya, fındık çok güzeldi Haziran ayında ama Temmuz'da döküldü, çuvala koyamadık. Bakın bugün Haziran'ın 15'i, fındık çok güzel. Gördüğünüz gibi 10 numara bir fındık var. Hani görünüyor mu? Ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum. Ama yani mükemmel derecede neredeyse yaprak kadar fındık var şu dalda. Fakat bu külleme başladığında bu hastalıklar, bak burada bir tane kozalak akarı. İşte az önce gördük yeşil kokarca, uçucu bir böcek zaten. Bunlara engel olamazsak eğer, bak kozalak akarı burada. Bak tamamen kurumuş, çıkmış. Buna engel olamazsak biz bu fındığı çuvala koyamıyoruz. Burada budama yapmıştık Aralık ayında. Bakın yeni sürgünler, yeni sürgünlerde oluşan fındıklar. Ama işte burada potasyum eksikliği vardı, azot eksikliği vardı. Bunları tamamlamadığımız sürece bu fındıkları da çuvala koyamayacağız. Şimdi elimizden geleni yapıyoruz. Sürekli yapraktan besleme yapıyoruz. Sizinle de paylaşıyorum. Hani hazırını bari çuvala koyabilelim diye çaba gösteriyoruz. Küllemenin gördüğünüz gibi etkileri. Ben şimdi hemen yarın Kurban Bayramı'nın birinci günü. Hani yarın olması mümkün değil ama hemen bayramdan sonra filizi alacağız. Burayı dediğim gibi Nisan'ın 20'si gibi tırpan yapmıştık. Ama bir daha tekrar büyümüş. Küllemenin önü geçebilmek için bir an evvel tırpanını tekrar yapacağız. Filizini de hemen alacağız. İnşallah fındığa ulaşmadan küllemeden kurtarmaya çalışacağız. Hatta külleme ile ilgili de hemen bir ilaçlama yapmayı istiyorum. Yaprak gübresi ile beraber, potasyumlu yaprak gübresi ile beraber 15-40 mikroelementli gübre kullanıyoruz bu dönemde. Yaprak gübresi artı Külleme hastalığının ilacı. Demin gördüğümüz yeşil kokarcanın ilacı. Bunları birleştirip inşallah atacağız. Bu likenleşme, yosunlaşma için de daha önce videolarıma söylemiştim. Bakın burada çok fazla var yosunlaşma. Zaten bu da mantarlı bir hastalık. Yani bizim her şey aslında bizim suçumuz. Yani fındığın hiçbir suçu yok. Bütün suç bizim. Niye? Bu bahçeye 3-4 yıldır hiç bakım yapılmadı arkadaşlar. Hiç. Bakın hiç diyorum. Hiç bakım yapılmadı. Şimdi şu dalı düşünün. Şu dal uzadı, uzadı, uzadı kendi kendine. Artık ömrünü tamamladı yan sürgünler. Ama hiçbir şekilde müdahale edilmedi. Müdahale edilmeyince onlar yani uzayan bu sürgünler eskimiş. Bu sürgünler kesilmedi. Kesilmeyince bu şekilde çalı formuna dönüşmeye başladı. Yanından fındık veriyor ama ne kadar kendini besleyebiliyor? Bize şu şekilde taze sürgünler yaptırmamız gerekiyordu. Yani şu sürgünü bakın. Şu bir karışlık sürgün. Bu senenin sürgünü. Biz bu sürgünü 3 yıldan fazla, 4 yıldan fazla bahçemizde tutarsak artık şu çalı formuna dönüşecek. Uç kurusu diyoruz ya hani. İşte o kendi kendini kurutacak. Uç kurusuna dönecek. Ama biz bunu her yıl budamasını düzenli olarak yaparsak, yaşlanmış olan yan sürgünlerimizi kesersek, yeni yan sürgünlerle bahçemizi tazelersek, bu defa bizde bu mantar hastalıklar oluşmayacak, uç kurusu oluşmayacak. Bu likenleşmeye karşı kesinlikle bordo bulamacını her yıl Kasım Aralık aylarında atmamız gerekiyor. Biz bu sene yetiştiremedik. Geç kaldık. Fındık tozlaşmaya dönmüştü. Tozlaşmaya döndüğü için bordo bulamacını atsaydık döllenmeyi tamamlamama ihtimali vardı. O yüzden mecburen atamadık. Bıraktık. Ama kesinlikle önümüzdeki sene kaçırmayacağız. Muhakkak bordo bulamacı bu bahçeye uygulayacağız. Bu likenleşmenin önüne geçeceğiz. Uç budaması yapılacak bu bahçede. Kasım Aralık'ta inşallah hasat sonrasında uç budaması yapılacak. Bakın bu uç kurularının, kurumuş dalların, bu eski yan sürgünlerin hepsi gidecek. Şu alttan gelen yan sürgünlerimiz, yani şu dalı şuradan kesmeyi düşünüyorum. Yani 2,5 metreden ucunu kesip direkt bu kafa kısmını atmak istiyorum. Buradan gelen sürgünler bize yeter, emin olun yeter arkadaşlar. Bakın daha ilk senesinde bu yan sürgünlerin verdikleri fındıklar daha kaliteli zaten. Yani yukarıdaki o Eski sürgünlerin vermiş olduğu fındıklardan çok daha kaliteli fındık veriyor. Baktığın zaman daha zurufları düzgün, yapısı bozulmamış, daha hastalığa karşı dirençli, daha güzel fındıklar veriyor taze sürgünler. Yani ben geçenki videomda size göstermiştim. 2 santimlik ya sadece 2 santimlik sürgünün tepesinde üçlü çotanak vardı. Hani yeni sürgün, taze sürgünden hiçbir zaman korkmayın. Sizi yarı yolda bırakmayacaktır. Bakın seneye mükemmel bir dal olacak bir sürgünümüz. Bu ocağın içine doğru yürümüş. Bak bu geçen yıl çıkmış sürgün işte. İkinci yaşı bakın ne hale gelmiş. İçeri doğru gitmiş ve artık odunsu yapılaşma başlamış. Bu daha taze ışkın sürgün. Seneye bundaki fındığı emin olun bu daldaki fındıktan çok daha fazlası olacaktır. Bakın fındığa bakın. Bakın bu yeni bir sürgün işte arkadaşlar. Taze sürgünün fındığı bu arkadaşlar. Emin olun şu var ya, bilmiyorum telefona ne kadar yansıyor, kameraya ne kadar yansıyor ama yani ekran görüntüsü olacak fotoğraf, emin olun yani. Mükemmel. Evet arkadaşlar, hemen bayramdan sonra yani 3-4 güne kadar buranın tırpanını yapıp hemen filizini aldıracağız. Filiz alma aparatı aldım. Selami Erzurum kardeşim var Düzce'den. Kendisi tavsiye etti. Onun videolarında da gördüm. Dedim tamam biz de deneyelim, alalım. Çok fazla biz bu bahçenin ışkınını, filizini, biz filiz diyoruz bizim buralarda ama ışkın, fışkın diyen çok var. Bu yeni sürgünlerini, kök sürgünlerini, filizini inşallah onun tavsiyesi üzerine aldığımız aparatla da deneyeceğiz. Size videoda çekmeye çalışacağım. İnşallah bu küllemeden kurtuluruz. Fındık içinde dediğim gibi yaprak gübresini atacağım. Fındıklara ulaşmaması için, dalları korumak için yaprak gübresini de bir an evvel hemen atacağım. Külleme ilacıyla beraber tırpanını yaptıracağım. Filizini alacağım. Dün akşam bir dolu yağdı bölgemize. Maalesef dolunun hasarıyla ilgili de size dökülen fındıkları göstereyim. Yani çok aşırı değil ama %5'lik tahminim bir dökülme var. Fakat bu dökülmenin ben şunu fark ettim. Şöyle kurumuş Yani sanki hasadı gelmiş gibi kurumuş fındıkların daha çok döküldüğünü gördüm. Ama böyle yemyeşil fındıkları da döktü. Böyle biraz daha sanki kendini besleyemeyecek iç. Bakın şuradan topluyorum ha bunları. Bu arada şimdi elimde biriktiriyorum, göstereceğim. Yani şöyle 1 metrekare bile yok bir alandan topladığım fındıkları göstereceğim size. Bakın. Yani şuradan topladım sadece, ayağımın dibinden. Bakın. Şöyle. Bir şunların içini kırıp bakalım arkadaşlar. Alalım şöyle elimize bunları. İçlerini bir kıralım. Ben birkaç tane kırdım. Küçük küçük iç doldurmalar başlamış. Bakın. Bakın ocağın dibinde. Bakın dibinde. Bak. Bakın. Burada. Burada. Gördünüz mü? Bu elimden düşmüştü sonuncusu. Yani buraya bakın. Geldim. Görüyor musunuz? Bakın. Maalesef verim kaybına bakın. Yani en az %5 diyorum. Hani abartmamış, palavra atmamış olmak için %5 diyorum. Yani %10 bile belki çıkabilir yer yer. Hasarın aşağıda mesela bahçenin aşağı kısmında bir yer vardı. Bak. Bakın. Bir ara vardı. Orada şey gördüm. Bir yer gördüm. Yani bildiğiniz böyle, nasıl anlatayım size? Sanki silkelemiş de dökmüşüz gibi fındık dökülmüştü. Ama tabii o bir iki ocağa denk gelir. Her yer öyle değil. Ama ortalamada ben %5 kesinlikle zarar olduğunu görebiliyorum. Şimdi burası otlu olduğu için çok fazla görünmüyor olabilir. Şu otsuz yere geçtiğimde dökülen fındıkları size daha net göstereceğim. Şöyle geldim. Bakın. Şimdi şunları şöyle bir bırakayım. Bak bu bizim oradan topladığım fındıklar arkadaşlar. Dökülen fındıklar. Şimdi burada kardeşimin yerinde dökülenleri göstereceğim size. Bakın. Burada demin öbür tarafta bakımlı olan, yani bakım, bu sene bakım yapılan. Aslında bakımlı sayılmaz. Neden? Çünkü fındığa yaptığımız bakım bir sonraki senenin verimini etki ediyor demiştik her zaman. Ki öyle. Bakımlı olan bahçede Nasıl diyeyim size? Sanki olgunlaşmaya yakın fındıklar dökülüyor. Bakın yan yana koyuyorum şöyle. Bakın yan yana koyuyorum. Orada topladıklarını getirir misin? Bak. Burası sağ tarafı, ekranın sağ tarafı bakım yapılan bahçeden dolunun döktüğü fındıklar. Şu sol taraftakilerse yani çok daha küçük, bakımsız bahçede hiç bakım yapılmayan, yaprak gübresi atılmayan, bu yılda son 3 yıl olduğu gibi, son 3 yılda olduğu gibi bu sene de herhangi bir bakım yapılmadan devam edilen fındık toplanacak olan bahçenin fındıkları. Gördüğünüz gibi fındık gelişememiş. Yani gelişememiş, hiçbir şekilde gelişememiş, küçücük kalmış. Bakın şunlara bakın. Şimdi buraya bakın. Hadi bu da döküldü. Evet, doludan zarar gördü. Bu da döküldü. Ama bakımlı bahçenin fındığı, bakımsız bahçenin fındığı. Haziran'ın 15'i 2024. Bugünkü durum. Yan yana. Zaten baba bir kardeşlere paylaşılmıştı. Aynı yer. Ama aradaki fark nedir? Bu daha olgunlaşmış gibi sanki. Ve bazen aralarda bakın şöyle, çok fazla değil ama aralarda sararmış bu şekilde. Hani kendini tam olarak kurtaramamış. Belki verim fazlalığından kaynaklı bu şekilde sararmalara sebep olmuş fındıklar. Diğer tarafta bakın daha doğru dürüst tanesini bile yapamamış. Yani çok küçük. Şu fındığı şöyle göstereyim, anlarsınız ne demek istediğim. Yani bu kadar küçük. Ben parmaklarım incedir, küçüktür normalde. Ama böyle bu şekilde bu da doluya maruz kaldı. O da döküldü. Bir yardımcı olur musun? Kamerayı tutar mısın? Şimdi dökülen fındığın içini merak ediyorum arkadaşlar. Size göstermek için daha çok. Şöyle ne durumda fındığımız görelim. Evet bakın tane yatakları oluşmuş. Bakın minnacık bir tane oluşmuş ama tam ortadan kesmişiz. Erik çekirdeği, hani küçücük erikler daha nohut büyüklüğündeyken çekirdeği olur ya. Aynı onun gibi küçücük çekirdek oluşturmuş. Bunu böyle bırakalım. Maşallah bir çotanakta da 3, 6, 7 taneymiş. Ama zarar gitti. Rabbim hayırlısını versin. Alacaklı değiliz Rabbimden. Gördüğünüz gibi bunda bakın şöyle bir tane oluşumu görebiliyor mu? Kamera netleyebiliyor mu? Bakın. Küçücük tane oluşumu başlamış.
Kalan fındığımızı tamamen çuvala koyabilmek için buraya hemen potasyum desteği vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Bakın tane oluşumu başlayacak. Yine gördüğünüz gibi. Şu ana kadar boş çıkmadı değil mi? Hepsi tane oluşumuna başlamış. Bu daha yeni yer yapmış ama tane oluşumuna başlamamış. Yedili çotanağımızdan yedincisi şöyle, son ikisi diyeyim. 6 ve yedincisi çok küçük kalmış henüz. Ama daha hasata neredeyse 3 ay var. Bizim burada Eylül başı itibariyle biz başlıyoruz fındığa. Gördüğünüz gibi Haziran'ın 15'i itibariyle taneler oluşmaya başlamış. Bunda tane var, bunda tane var. Bunda yerini oluşturmuş, bunda yerini oluşturmuş. Bunu ikiye bölmüştük. İki tanesi henüz tane oluşumuna başlamamış. Bu bakımlı bahçenin fındığından bir örnekti. Başka bir tane çotanak daha alalım. Dörtlü bir çotanak aldım elime. Hemen onun oluşumuna bakalım. Oo. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın yedili olan şöyleydi tanesi içi. Ama dörtlü olan çotanağımız zaten yemyeşildi. Şu çotanağımız gayet güçlü bir çotanaktı. Bakın iç büyüklüğü artık karpuz çekirdeğini falan geçmiş. Bayağı bir büyümüş. Bu arada arka fonda yosunu görüyorsunuz. Bahçenin altındaki yosunlaşmayı. Zaten her şeyin başı toprak demiştim az önce. İşte bundan bahsediyorum. Bundan bahsediyorum arkadaşlar. Topraktaki bu yosunlaşma bahçenin bakımsızlığını maalesef ilk ortaya koyan şey. Burada yosunlaşma bu şekilde başladığında her türlü mantari hastalık gelişiyor. Her türlü hastalığa açık hale geliyor bahçe. Ve ne oluyor? Güneş vuramıyor. Toprağa vursa bile, hani dal üzerinde dal olmasa, gölge olmasa bile toprağa güneş vursa da toprak ondan faydalanamıyor çünkü üzerinde bir yosun örtüsü var. Bu defa toprak güneşten gelecek vitaminlerin hiçbirisinden faydalanamadığı için bizim bahçemiz doğal olarak bakımsız oluyor ve toprak her türlü hastalığa açık hale geliyor. Şimdi dörtlü çotanaktan 3 tanesini görüyorsunuz nohut büyüklüğünde. Bir tanesi biraz daha küçük ama gayet düzgün bir iç yapısı olan fındık çıktı. Bakımlı bahçede dediğim gibi artık fındık iç doldurmaya başlamış. Bunu çok net görebiliyoruz. Buna hani bakmaya zaten gerek yok. Şurada bakın.
Bakın bu fındığın içi arkadaşlar. Bu fındık olacak arkadaşlar. Şu dışındaki zar, şu zar bunun kabuğu olacak. Şu kabuk olacak. Bu da iç olacak arkadaşlar bak. Bu dışındaki sert kabuğu oluşturacak. Bu da iç olacak. Şuradan bir tane kırayım istiyorum. Bu bakımsız dediğimiz bahçenin gelişmiş büyük bir fındığını kırıyorum. Bakın. Bakın arkadaşlar. Ne çıktığını gördünüz mü? Bakmazsanız ne olacağını görün arkadaşlar. Yani ha burası, bu bahçe bakımlı, o süper bahçe demiyorum. Ama Aralık ayından beri uğraşıyoruz bu bahçeye. 6 ayda yaptığımız bakım bu. 6 ayda bunu bu hale getirebildik. Ha doludan sebep düştü. Rabbim nasip etmeyecekse olmaz zaten. Onu hiçbir şekilde çözüm bulamayız. Ama gördüğünüz gibi bakımsız bahçenin olanı da dökülüyor. Bir tanesi sağlam çıktı. İçini doldurur belki bu. İç oluşumu başlamamış ama o içindeki süngerimsi yapı başlamış. Bakın bir tane tane oluşumu başlamış şey var. Yalnız bakın burada belki 15 tane fındık kırdım. Bu kırdığım fındıklarda, bu bahçenin fındıklarında <clears throat> acılık geldi ağzıma arkadaşlar. Büyük ihtimalle şundan geldi. Yeşil kokarcanın verdiği acılık vardır ya. Fındıkta o ekşimsi tat. Büyük ihtimalle ondan geldi ağzıma. Acı tadı aldım. Ama bu iç oluşumunu tamamlamamış normal beyaz köpük yapılı fındıklar da değişik bir acılığı var yani. Bunun gibi değil. Bu daha olgunlaşmış fındık gibi zaten. İkisinin farkını çok net görebilirsiniz arkadaşlar. 6-10 tane fındık var arkadaşlar bir çotanakta. Ama maalesef doluda ziyan oldu. Gitti. Rabbim herkese hayırlısını versin. Zaten bir tanesi onu da çürük çıktı. Herkesin bağına başına bahçesine bereket versin Rabbim. 15 gündür kuraktı. Kuraklıktan şikayetçiydik. Dün akşam yağdı ama dolu yağdı. Rahmetin de hayırlısını diliyoruz Rabbimden. İnşallah her şeyin olduğu gibi rahmetin de hayırlısını versin. Hepinize bol bereketli günler diliyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.